Fethiye'de görkemli düğün, Tuğçe Doğu ve Şeref Ünlü dünyaevine girdi.
Şimdi birbirinden değerli nikah şahitlerimiz ve siz değerli konuklarımız huzurunda nikah merasimine geçeceğim. Değerli çiftlerimizin belediye yapmış oldukları başvuru neticesinde evliliklerine mani bir durum olmadıkları anlaşılmış olup şimdi Sayın Tuğçe Doğu, hiçbir etki ve baskı altında kalmadan Sayın Şeref Ünlü'yü eş olarak kabul ediyor musunuz?
Fethiye'nin önemli siyasi figürlerinden Emrah Doğu'nun kızı olan Tuğçe Doğu, görkemli bir etkinlikle iş insanı Şeref Ünlü ile bir ömür mutluluğa evet dedi.
Evet.
Sayın Şeref Ünlü, hiçbir etki ve baskı altında kalmadan Sayın Tuğçe Doğu'yu eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet.
Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca'nın kıydığı nikah ile başladı ve davetlilerin coşkusuyla devam etti.
Değerli çiftimizi eş ilan ediyorum efendim.